Valla cami, cami yapımına ben şahsen karşıyım. Çünkü e, cami buraya varana kadar Ereğli'de yapılacak bir sürü yerler var. Ereğli'nin en güzel yerlerinden birisine cami bence yakışmaz. Yani insanlar ne kadar cami yakışır dese bile bana göre yakışmaz.
Yapılması doğru bir karar mı?
Burası doğru değil. Camiye ihtiyaç olabilir ama burası e, müsait değil bence. Doğru bir şey değil. Belirttim.
Yani çok üzücü. Biz yani yıllardır burası zaten bizim için ünlü olan. En çok burayı çok seviyoruz. Burada gösteriler oluyor. Ee, artı burada zaten yakında cami de var. Yani yapılmak istiyorsa başka bir yer mutlaka bulunur diye düşünüyorum. Yani bence sahilde cami, hani deniz karşı camiye bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten bunun için daha önce biz sosyal medyada şeyler yayınlamıştık. Yani gerek yok diye düşünüyorum ben. Ama artık yapılıyor sanırım.
<clears throat> Açıkçası doğru konuşmak varsa e, caminin buraya yapılması yanlıştır. Çünkü neden? Sahili kapatır yani. İnsanlar da rahatsız olur. Ereğli'de zaten genellikle yüzde doksan her yerde camimiz var. Yani ya burası buraya yapılması doğru bir değil yani. Doğru değil yani açıkçası.
Konu hakkında yani caminin yapılması güzel bir şey ama sahilde olması saçma olur ya. Yani sahilin zaten bir kısmı denize bağlı. İnsanlar rahat gezemez, özgür gezemez. Bu yüzden yani bu mesafeyi daraltmamaları gerekiyor herhalde.
Şimdi ülkenin durumu ortada. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Şehrin de farklı öncelikleri var. Bu şehirde işsizlik sorunu var. Bu şehirde istihdam sorunu var, geçim sorunu var. Bu kadar sorun varken bu cami kesinlikle fuzuli ve israftır. Fuzuli bir harcamadır. Bu cami, bu planlanan cami kaç liraya mal olacak? Bunu söylesinler. Kaç milyon lira? Ondan sonra bakalım bu parayla bu şehre ne katabiliriz camiden başka? Çünkü şurada var bir tane, şurada ileride var. Yani cami fazlasıyla var. Ama baktığınız vakit bunu buraya getirmişler. İnsanları baskı altına almaya çalışıyorlar. Siz ne isterseniz isteyin, biz istediğimizi yaparız diyorlar. Yani vatandaşın ne düşündüğü umurlarında değil. Şehre hizmet etmek de umurlarında değil. Tek bir dertleri var. Bir sembol daha bırakmak, bir simge daha bırakmak. Yıkamayacaksınız çünkü bunu. Cami, cami yıktı mı düşman olursunuz. Ama ben diyorum bu şehrin camiye ihtiyacı yok. Bu ülkenin bir camiye daha ihtiyacı yok. Bu ülkenin aşağı işe ihtiyacı var. Huzura, güvene ihtiyacı var. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Yapılmasın. İstemiyorum ben.
Yani ben yakınlarda bir cami zaten biliyorum. O yüzden hani gerek yok gibi geldi bana. Bu alan çok güzel çünkü. Bu şekilde.
Bence yürüyüş alanının bozulmasına pek gerek yok. Zaten ileride cami minaresi görünüyor. Hani buranın böyle yürüyüş alanı olarak kalması daha mantıklı. Gerek duyma, duymuyorum yani.
Bence yapılmamalı. Bence yapılmamalı.
Efendim Müslüman. Cami burada, cami orada, cami. Şu çevrede on tane cami var. Bir ne gerek var ya? Var mı bir gerek? Sizce bilmiyorum yani. Ya cami, cami. Namaz kılan nerede? Ben cuma namazına gidiyorum, on kişiye namaz kılıyorum ben. Orta camide cami var. Ben orada oturuyorum. Gidiyorum on kişi var veya ya bu nedir yani cami, cami. Yani camiyle Müslüman olacağız biz. Doğru mu? Bilmiyorum artık. Onu artık devlet büyüklerimiz bilir.
Yani bence gereksiz. Yani buraya cami yapmak, sahil yürüyüş yolu, insanların gezdiği bir yere, hele tiyatronun olduğu bir yere. Yani konserlerin yapıldığı bir yere. Ayrıca her yerde cami var aslında yani. Bence gereksiz. Yani boşa bence hem para hem de zaman kaybı.
Bir genç olarak peki sizin önceliğiniz ne olmalı? Yani cami yapılmalı mı? Başka bir şey olsa daha mı yararlı olur falan?
Ya bence müze yapılmalı daha çok. Çünkü Ereğli'de bir, bir iki tane falan var. İşte cehennem ağzı mağaraları falan da çok sayılmıyor aslında da. Mesela aslında kültürel amaçlar için yapılan e, yapılar veya sosyal çalışmalar daha önemli. Yani Ereğli'de şu an bence eksiklik bu. Yani cami değil. Kesinlikle ona eminiz. Her yerde var zaten. Hele sahile bence yapılmamalı.
Şimdi
Arkadaşımın da dediği gibi genel olarak sahil yoluna cami yapılması gereksiz bir şey. Hemen şuralarda da zaten camiler var. Onun yerine aynı şekilde katılıyorum. Kültürel şeyler olabilir yani. Az önce dediğim gibi kültürel şeyler olabilir. Eğitimsel şeyler olabilir. Kütüphane vesaire. O tarz şeyler olabilir.
Ya öncelikle gençlerimize iş vermeleri lazım.
yapılmalı.
Buna cami yapılması yanlış. Çünkü burası bir yaşam alanı. Herkes dolaşıyor. Yazın festival oluyor. Bu alanda oluyor. Yani Ereğli'de o kadar alan var. Burada da gerek yok bence caminin yapılmasına. Önce gençlerimize iş bulmaları, imkan sunmaları lazım. Biliyorsunuz Erdemir bir form dondu ama la sonuç gelmedi.
E, Ereğli'de çok fazla cami var ve hani hiçbiri tam dolmuyor ve sahilin tam dibine, denizin üstüne yapılması ne kadar mantıklı. Hani Ereğli'nin zaten çok küçük bir kapasitesi var gezmek sahil olarak hani o bakımdan. Ve oraya da cami yapılması pek mantıklı değil bence. Ereğli halkının tek vakit geçirebileceği yeri de ellerinden almış oluyorlar. Cami yapılacak o kadar yer varken oraya yapılması pek doğru değil. Ereğli'de önceliğin tabii ki herkesin bildiği gibi iş, hani bir fabrika olsun bir şey olsun yapılması gerekiyor. Çünkü çok fazla işsiz var. Hani bu zaten sadece Ereğli değil, Türkiye için geçerli ama Ereğli'de bir fabrika olsa daha iyi olur. Hani cami, tamam cami de çok önemli bir şey hani şehrimiz için, ülkemiz için ama hani varken yapılması çok saçma.